Türkiye İran sınırında korkutan deprem. Kandilli Rasathanesi ve AFAD'ın geçtiği bilgiye göre saat sıfır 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 yedide dört nokta iki büyüklüğünde deprem meydana geldi. Deprem yerin on kilometre derinliğinde oldu. Deprem birçok il ve ilçede hissedildi. Vatandaşlar panik yaşadı. Buradan herkese geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.